Evet arkadaşlar, vor'la devam ediyorum. Vor'la devam ediyorum. Vor'la devam ediyorum. Sich schützen, sich'i şöyle bir yazayım, aslında kullanıp kullanmamakla da alakalı, kullanılabiliyor da. Schützen, korumak birini bir şeyden. Vor, bir dediğim gibi hep datif alıyor. Hep datif alıyor ve şu şekilde bir önce bir alayım bunu şeye şöyle, bu yazan herhalde, tamam. Bakın, korumak, birini bir şeyden ya da bir şeyden korumak. Evet, hemen bir korumak diye yazayım. Schützen, korumak. Bir şeyden korumak, birini, bir şeyini korumak. Die Creme, die Creme, Creme schützt, schützt, evet, schützt vor Sonnenbrand. Vor Sonnen, Sonnen güneş yanığı demek. Sonnenbrand, Brennenbrand. İkisi birleşik şurası. En ufak bir müdahale edince şey bozuluyor. Güneş yanığından koruyormuş bu şey. Evet. Schützen'le bir tane daha örnek yapmak istesem Schützen'den. Evet. Vor diesem Mann schütze ich diyebiliriz. Evet. Die Creme schützt vor Sonnenbrand. Peki. Schützen yeter sanırım. Devam ediyorum. Kararımda değişme var. Warnen. İşte bir de sterben var, biliyor musunuz? Sterben'i daha önce ben başka bir propozisyonla vermiştim. Sterben vor. Korkudan bir şeyden ölmek demek, biliyor musunuz? Angst'la da çok kullanılıyor. Angst. O korkudan öldü desem, korkudan bir şeyden ölmek. Bir şeyden, bir şeyden dolayı ölmek. Ölmek. Er ist, sterben starb, vor Angst, korkudan öldü, gestorben. Korkudan öldüm. Aslında bunu deyim olarak da kullanılabilir, değil mi? Yani korkudan ölmüş gibi, öldü gibi de denir. Peki şunu hemen bir şeyden dolayı, korkudan bir şeyden ölmek. Evet. Devam ediyorum. Warnen vor. Warnen. Ha, buralara bir wovor desem şöyle. Wovor ist er gestorben? Gestorben, değil mi? Neden öldü? Angst'tan da olabilir, vor Krankheit de olur, vor Krebs de olabilir. Devam edelim. Evet, şöyle. Ha, hemen devam edelim. Jemanden, jemanden warnen, warnen uyarmak birisini. Warnen vor, vor Dativ, Dativ. Bakın bunu da gene bir şey içine alayım. Siyah kalemimi hemen bir bulayım. Evet. Jemanden warnen vor.
Birini bir şeyden uyarmak, birini uyarmak diyelim. Uyarmak. Bakın, evet, ich warne Akuzatif alır. Ich warne dich vor dem dichten Verkehr auf der Autobahn. Otobandaki kalabalık trafikten seni uyarıyorum. Değil mi? Dich vor der dichten auf der Autobahn. Wovor warnst du mich desek, değil mi? Beni neden uyarıyorsun? Peki birinden dolayı uyarmak da olur. Mesela ich warne dich, ich warne, ich warne, ich warne dich, ich warne dich vor diesem nur, vor diesem Mann. Bu adamla karşı seni uyarıyorum, dikkatli ol anlamında, bakar mısınız? Evet, proporsiyonel Objekt. Burası da proporsiyonel Objekt. Ne yapıyorum? Vor wem, değil mi? Vor wem warnst du mich? Evet. Bu vor'la ilgili, evet, bir de bir bakacağım gene. Bir de proporsiyonunu bulabilirsem devam ediyorum. Blass sein vor. Blass. Blass böyle bembeyaz olmak korkudan ya da bir şeyden. Blass, evet. Blass sein vor. Dativ, bu da Adjektiv arkadaşlar. Bir şeyden dolayı yüzü bembeyaz olmak, yüzü sararmak. Korkudan yüzü sarardı. Yüzünün bembeyaz olması, bembeyaz, şoktan dolayı bembeyaz olması ya da solması diye verelim. Evet, sie war schockieren anlamında, biliyor musunuz? Ganz blass, tamamıyla yüzü bembeyazdı var. Vor Angst. Evet, bu Angst kelimesini biliyor musunuz? Prepozisyon kullanılmıyor pek Angst'ta. Fiil artikeli kullanmıyor, biliyor musunuz? Evet, yine proporsiyonel Objekt. Wovor war sie ganz blass? Evet.
Vor'la ilgili bakalım, başka bir prepozisyonlu fiil yok fazla. Onun için onu bırakıyorum vor'u. Yeter sanırım vor. Fürchten'i de verdim, schützen'i de verdim. Sterben'i de verdim. Warnen'i de verdim. Evet. Bu sanırım yeter. Şimdi bakacağım. Başka bir prepozisyona geçeceğim. Vermediğim bir prepozisyon. Bei'yi verdim arkadaşlar. Şeyi verdim. Zu'ya geçeceğim. Zu'yu vereyim isterseniz. Vor'u verdim. Zu'yu bakın. Von'u verdim. Mit'i verdim. Über'i de verdim. Bir sürü prepozisyonunu verdik. Sich an'ı da verdim. Für'ü de verdim, değil mi? Zu prepozisyonu vermek istiyorum. Daha sonra bir nach'ı da vereyim. Ondan sonra arkadaşlar bu işi bitirelim. Çünkü çok prepozisyon verdim. Başka da kafanızın karışmasını istemiyorum. An da verildi. Evet, zu'yla nach'ı vereceğim. Önce bir zu prepozisyonu. Zaten zu'nun kendisinin datif aldığını biliyorsunuz. Zu datif alır. Zu ile birleştiren jemandem gratulieren zu. Gratulieren zu. Kendisi zaten datif alır. Birisini bir konuda tebrik etmek. Birisini tebrik etmek. Tebrik etmek. Birisini tebrik etmek. Birisini tebrik etmek. Tebrik etmek. Evet. Birinin bir şeyini tebrik etmek. Die Kinder gratulieren. Die Kinder gratulieren. Einladen'a da çok kullanılıyor bu. Gratulieren ihrem Lehrer, ihrem Lehrer, Lehrer zum Geburtstag. Zum Geburtstag. Evet. Yine PO nedir? Ihrem Lehrer zum Geburtstag. Bu PO'dur. Wozu? Bakın soru kelimem bu. Wozu gratulieren Sie? Gratulieren Sie. Soru cevap gidiyorum ki biraz daha rahat anlama, araştırabilir konuyu anlayasınız diye. Wozu gratulieren Sie Ihrem Lehrer? Bakın burada gratulieren'in bütün sülalesi datif alan bir fiildir bu. Bu datif aldığı için ne yapıyorum? Şurayı datif yapıyorum, değil mi? Şimdi bir de einladen'a bakalım. Evet. Einladen. Öbür kalem. Evet, şu yeşilleri yine bir deneyeceğim. Bu yeşiller hiç Vazgeçemiyoruz. Evet. Jemanden einladen. Ama bakın jemanden einladen diyorum. Bakar mısınız? Jemanden'in ne olduğunu biliyorsunuz değil mi? Akuzatif. Şuradaki jemandem nedir? Datiftir. M olduğu zaman datif, N olduğu zaman akuzatif değil mi? Jemanden einladen, einladen. Hemen bunu bir atalım. Jemanden einladen zu etwas, Dativ. Jemanden'in kendisi akuzatif alıyor ama zu datif alıyor. Onun için hemen bunu siyahla bir gene kare içerisine alayım. Evet. Birini bir şeye davet etmek. Bir şeye davet etmek. Çok kullanılıyor. Davet etmek. Evet, çok kullanılıyor. Çerez gibi kullanılan bir fiildir bu. Birini bir şeye davet etmek. Hans lädt seine Freundinnen zur Party ein. Evet. Hans laden lädt. Lädt. Evet. Seine, bir yeşilim daha olacaktı. Olmasa o zaman şey yaparız. Ha, burada iki tane daha var. Evet. Evet. Bunu da atayım gitsin. Evet. Seine Freundinnen, seine Freundinnen, şunu belirteyim de düzgünce. Lädt seine Freundinnen zur Party, zur Party, Party ein. Evet. Bakın burada zur Party nedir? Prepositional Objekt. Evet. Wozu gene? Wozu lädt er seine Freundinnen, seine Freundinnen dinnen ein, einladen. Değil mi? Peki, o passen in'i inde verseydim keşke passen'i ya. Bir yere sığmak anlamındaydı passen. Passen zu, passen zu'yu görünce passen in'le de kullanılıyor biliyor musunuz? Ki vereyim tekrar. Passen zu Dativ. Evet, nedir? Bir şeyin bir şeye uyması. Kıyafetlerde daha çok kullanılıyor. Bir şeyin bir şeye uyması. Bir şeyin bir şeye uyması. Uyması. Evet, siyahlar. Şey yapalım. Passen zu. Passen in de kullanılıyor biliyor musun? Arabaya 5 kişi arabaya sığdı dersek mesela. Sığmak anlamında. Der Hut passt. Der Hut passt. Wunderbar. Wunderbar zum Kleid. Evet. Bakın. Şunu. Evet, şunu kalemleri bir ayarlayayım şöyle de. Bizim öbür kalemlerim nerede? Evet.
Evet arkadaşlar, zum Kleid işte bu. Proporzional Objekt bu. Evet. Proporzional Objekt. Şimdi ne yapacağım? Bakın burada wozu, değil mi? Wozu passt der Hut? Hut şapka kıyafete harika uydu. Wunderbar. Değil mi? Wozu. Şimdi devam ediyorum. Passen zu'yu yaptım. Zu ile birlikte kullanılan bir proporsiyonları şuradan hemen gene bir alacağım. Evet. Peki. Bakın berichtigen zu'yu vereyim bir. Berichtigen bildiri, bildirmek. Zu. Dativ. Evet. Hemen kare içerisine alıyorum. Bakın cümleyi verdiğim zaman Ihr Zeugnis, Zeugnis karne, Zeugnis, evet, berechtigt, berechtigt değil, berechtigen, pardon, berechtigen değil, berechtigen, berechtigt, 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 berechtigt zum Studium an der Universität, zum Studium, zum Studium an der Universität, an der Universität. Evet. Universität. Aslında berechtigen yetki demek ama uyumlu anlamında kullanılıyor burada. Evet. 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 Hak anlamında da kullanılıyor. Buradaki hak anlamında sizin karneniz üniversitedeki tahsile uyumlu, hak ediyor, uyumlu anlamında. Uyumlu, kabul edilebilir anlamında. Bakın burada kabul edilebilir, edilebilir anlamında. Sizin diplomanız üniversite tahsiline kabul edilebilir anlamında. Gehören zu'yla gidelim. Gehören zu. Başka sayfaya geçelim. Doğru. Gehören zu. Şu mu güzel yazıyordu? Evet. Gehören zu. Bu zu çok kullanılıyor. Plus zu. Dativ. Evet, ait olmak. Bir şeyin bir şeye ait olması. Evet. Evet. Es gehört. Es gehört. Cümleyi yazayım, ondan sonra anlamını yazacağım. Es gehört zu den dahil demek. Dahil. Evet. Zu den Aufgaben. Zu den Aufgaben. Aufgaben der Polizei.
Polizei, polislerin görevine dahilmiş. Ne? Ne? Den Verkehr zu regeln. Den trafiği düzenlemek. Evet. Dahilinde olmak. Dahilinde ya da yetkisinde olmak anlamında. Yetkide, burası yetki anlamında. Göreve dahilinde, en çok dahili anlamı. Den Verkehr zu regeln. Ne demekmiş burada? Polislerin görevine dahilmiş trafiği düzenlemek, değil mi? Şurası zu den olduğu için bu yeşil atıyorum gene. Bu benim yeşil değil. Evet, şu Propositionalobjekt. Ne yapıyoruz? Evet. Wozu gehört es der Polizei, evet, den Verkehr, trafiği, Verkehr zu regeln. Neymiş görevine dahil olan? Trafiği düzenlemeye dahil onun görevi. Peki, zuyla devam ediyoruz arkadaşlar. Bir gratulieren zu'yu verdim. Gehören zu da tamam. Evet. Berechtigen'i verdik. Zuyla devam edelim. Befördern zu. Befördern de vereceğim. Bir dakika, burada daha önce biraz daha kolayına gideyim. Sich eignen. Sich eignen. Bu alıştırmalar biraz şeyde. Einladen zu'yu verdim. Führen zu. Evet. Evet. Befördern. Evet. Evet. Befördern. Edward ist zum Direktor befördert worden. Buradaki anlamı direktörlüğe sevk edilmek anlamında veriliyor. Bunu versem mi vermesem mi düşünüyorum. Şu eignen'i versem, bu da bir çok bisherigen Untersuchungsmethoden eignet sich nicht für den weiß değil. Eignet de oraya ait anlamında. Bunlar biraz C1 konularına şey yaptığı için orada vermek istemiyorum zu'yu. Führen zu. Evet, führen zu'yu da verebilirim. Zu, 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 zu. Bu verdiklerim sanırım yeter. Bir de Proposition'a duruma bir bakayım. Unfreundlich zu. Orada daha çok kullanılıyor. Şu kullanılan, çok kullanılanı vereyim de milletin de fazla şey yapmıyor. Şöyle biraz alsam şunu. Değil mi? Tamam. Peki unfreundlich sein zu.
Peki, az zamanım varmış. Adjektifle vereyim bir de. Adjektif sıfatla vereyim. Biliyorsunuz adjektif deyince sein fiiliyle kullanılacak sıfatlar. Freundlich ya da unfreundlich. Şu unu olumsuz biliyorsunuz. Unfreundlich sein, sein zu. Evet, birine karşı kabaca davranmak anlamında, grob anlamında bakın. Evet, der Hotelpersonal, das Hotelpersonal, Hotelpersonal, Personal ist zu den Gästen sehr freundlich. Çok dostça davranmışlar. Birine dostça ya da dost olmayan, dostça ya da dost olmayan, unfreundlich de yazdım ya, dostça olmayan bir şekilde diyelim şuraya. Bir şekilde dostça davranmak şura. Şu başka bir cümle, davranmak. Davranmak. Peki, zu'ya bir devam ediyorum. Gut sein zu. Bir tane daha vereyim. Vaktim de kalmamış. Gut sein zu, Dativ, birine karşı iyi olmak anlamında. Er war immer gut. Er war immer gut. Evet. Birine iyi olmak. Er war, önce bir cümleyi yazayım. Er war immer gut, immer gut zu mir. Bana o daima iyiydi, iyi davranıyor anlamında. Birine karşı iyi davranmak. Zu wem? Zu wem war er immer, immer gut? O bana karşı, birine karşı iyi olmak, birine, bir şeye iyi olmak, iyi davranmak, iyi olmak. Davranmak anlamında arkadaşlar. Buradaki de zu den Gästen'di. Evet, zu wem? Çoğul da olsa biz tekil soru sormak zorundayız. Zu wem ist das Hotel, es alayım buraya. Sehr freundlich. Şimdi birbirine girecek çünkü. Sehr freundlich. Şöyle yazıyorum. Oraya araya bunu da ilave etmiş olduk. Bakacağım bir daha var mı? Nett sein. Bir alayım şöyle. Nett sein. Kibar davranmak birine karşı. Nett sein, sein zu. Hızlıca yazayım ki birine karşı birine Birine karşı kibar, nazik olmak. Nazik olmak. Bakın burada da hemen, evet, du solltest zu den Praktikanten etwas netter sein. Daha, evet, du solltest, hemen şunu şöyle alayım. Evet, du solltest, sollte'yi gördüğünüz zaman arkadaşlar, sollte Präterit şeyi Konjunktiv'de kullanabilirsiniz ama sollten devamlı tavsiyede sollte. Özellikle bu şeyi Modalverb tavsiyede kullanılıyor. Çok doktor tavsiyesinde, birinin diyetisyen tavsiyesinde, uzman birisinin tavsiyesinde kullanılıyor. Praktikanten etwas netter, netter daha nazik. Bakın ER gelince daha anlamlı, değil mi? Netter sein. Evet, şurası hemen biraz acele ediyorum. Proportional Objekt. Zu wem? Zu wem sollte ich etwas netter, daha nazik sein? Değil mi? Böyle zu'dan bir tane daha var mı? Yok. Evet. Zu. Şimdi evet. Arkadaşlar, isterseniz dersi bitirelim. Çünkü burada bu proporsiyonlarla zu'yu verdim. Sanırım bitti hepsi. Bütün ha gegen'le nach'ı vereceğim bir de. Bir tane daha video gerekiyor ki nach'la gegen'i vereyim. Artık bitirelim bu işi. Çünkü çok fazla oldu. Sizi de bıktırmak istemiyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.